Tesla ve SpaceX'in sahibi dünya ünlü milyarder Elon Musk, Siyonistlerin baskısına dün de söyledik dayanamadı ve Gazze ile ilgili söylemlerini değiştirdi. İsrail'i ziyaret eden Musk, Hamas militanlarının yok edilmesi gerekiyor açıklaması yaptı.
Sivilleri öldürmekte ısrar eden Hamaslıları öldürmekten başka bir seçenek yok.
There's no choice.
İsrail'in etkisindeki şirketler reklam anlaşmalarını askıya aldı. Baskılara dayanamayan Elon Musk Gazze konusunda geri adım attı. Tesla ve SpaceX'in sahibi Elon Musk, X sosyal medya platformunda Filistin paylaşımlarına izin vermiş, Starlink uydularının Gazze'de kullanılabileceğini açıklamıştı. Musk yaptığı açıklamaların ardından Yahudi lobisinin hedefi oldu. İsrail yanlısı şirketler platformdan reklamlarını çekme kararı aldı. Bunun üzerine görüşlerinden çark eden Musk İsrail'e gitti. Netanyahu ile görüştü. Sahibi olduğu uydu internet sistemi Starlink'in Tel Aviv'in onayı olmadan Gazze'de kullanılmayacağını duyurdu. Musk daha sonra İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog'la bir araya geldi. Hamas'ı kastederek sivilleri öldürmekte ısrar edenleri yok etmek gerekiyor açıklamasında bulundu.
I mean, there's no choice but to.
Sivilleri öldürmekte ısrar eden Hamaslıları öldürmekten başka bir seçenek yok. Çünkü fikirlerini değiştirmeyecekler.
They're not going to change their mind.
Dünya ünlü milyarder Siyonistlerin helikopterlerle düzenlediği saldırılarda ölen İsrail vatandaşlarını andı. Gazze'de katliama uğrayan çocukları, kadınları ve sivilleri görmezden geldi. Biraz daha ileri giden Musk, Gazze'de yeni bir eğitim sistemi kurulması gerektiğini söyledi. Yeni nesillerin katil olarak yetişmemesi için eğitimi değiştirmek gerekiyor dedi.
I mean, there's no choice but to.
Eğitimi değiştirmek gerekiyor. Yeni nesiller katil olarak yetiştirilmesin.
Civilians. There's no choice.
Musk'ın sahibi olduğu şirketleri korumak için attığı geri adımı büyük tepki topladı.